Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Modelimizin şu öndeki süsünü yapacağız. Ben böyle yapma gereği duydum. Hem yan taraflara daha uyumlu hem de bana göre daha kolay olduğu için, daha güzel durduğu için ben böyle yaptım. İsteyen varsa diğer orijinal halinde yapabilirler. Ben daha önce hiç örmediğim için dediğim gibi değerli arkadaşım Aysel'in yardımıyla yaptım modeli de. Kendisine de yine teşekkür ediyorum buradan. Tekrardan bu şekilde şöyle sabitledim arkadaşlar. 1 2 3 4 4 tane zincir çektim. 1 doladım, 2 doladım, 3 doladım. Birinci zincirden ilmeğimi aldım. İlk ikisini bir aldım. Bu şekilde 2 oldu. 3 ve 4. Tekrar gösteriyorum. 4 zincir çektim. 1 2 3. 3 defa tığımı doladım. 3'te çıkaracağız arkadaşlar. 1 2 3. Bunu da bu şekilde birleştiriyorum. Yine 1 2 3 4. 3 defa doluyorum başına. Şu bakın en son aldığım ipten şöyle 1 2 3 ve yine birleştiriyorum. 4 1 2 3. Tekrardan pardon 3 4. 3 defa da başını doluyorum. Şurada son aldım ilmeğin ikisini bir, bu şekilde 1 2 3 ve 4. Bu şekilde arkadaşlar ben 3 tane yaptım. Siz patiğinizin genişliğine göre 4 tane de yapabilirsiniz, 5 tane de yapabilirsiniz. Ben bunda şöyle yaptım aslında.
Keşke 4 tane pudra yapsaydım diye de düşündüm. Sonra da dedim böyle daha kibar oldu sanki. Ama 4 tane pudra olsaydı buraya pudra gelecekti. Pudra geldiği için daha eşitlenmiş olacaktı. Onu da kendiniz dediğim gibi ben elimin ayarıyla 37-38 numaraya göre yaptım. Tabanı 11 yapsaydım 38 olurdu. Tabanı 10 ilmekle yaptığım için 37 numara oldu. Ben önünü bu şekilde küçük kaldı benim. İlmeklerim 23 ilmek olduğu için 24 ile başlamadığım için. Siz eğer büyük olsun istiyorsanız, böyle küçük gelir diye düşünüyorsanız 4 ilmek pudra yapın. Ana rengi olan renkle 4 tane yapın. Yani böyle 3 tane değil 4 tane yapın. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5. Diğer ilmeğe geçiyorum. Burada da 1 2 3 4 5. Tekrardan burada da 1 2 3 4 5. Bir tane tam ortaya yapıyoruz. Tekrardan bu tarafa geçiyorum. 1 2 3 4 ve 5. Bu şekilde devam ediyoruz. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar 5 ilmek, 2 3 4 5. Tekrardan 1 2 3 4 5. Buraya da şöyle bir kaydırma tekniği yapıyorum ve bu şekilde ipimi kesiyoruz arkadaşlar. Sizler de kesebilirsiniz. Ben şöyle kestim. Şimdi vişne ipimi aldım. Hemen vişne ipimi de yine aynı şekilde İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4. 2, 3. 3 defa başını doladım. Tekrardan şöyle birinci 1, 2, 3. Bir tane daha 4. 3 defa başını doladım. Bakın birleştirdiğim yerdeki iki ilmeği birlikte aldım. Tekrardan 1, 2, 3. Şöyle 3 ilmeği 3 defa doladım. 1, 2, 3 ve 4. Burada da yine 1, 2, 3, 4, 5, devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu tarafa geldik. Burada da aynı şekilde şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane tam ortaya yapıyorum. Tekrar 5 ilmek yapacağız. 2, 3, 4 ilmek demişim artık sık iğne. Tekrardan buraya da aynı şekilde 5 sık iğne. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar. 5. Şuradan da kaydırma tekniğimi yaptım. Bir zincirimi çektim. İpimi kestim. Bu şekilde. Şimdi bunu nasıl ikisini bir arada tutacağız diyenler mutlaka var. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde bakın. Şuradan öncelikle Böyle birinci şurayı keseyim arkadaşlar. Fazlalık ipimiz bu şekilde aldım. Şimdi şöyle açıyorum. Bakın vişneyi aldım. Ortasından geçiriyorum. Bu şekilde burası da tamamlandı. 2 oldu. Şimdi pudrayı alıyorum. Buradan geçirdim. Bu şekilde tekrardan pembemizi buradan geçirdim. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bu ipleri de bu şekilde şöyle de göstereyim. Ben öyle yaptım çünkü. Bir de beyaz iple diktim. Bunu da belirtmiş olayım. Ben dediğim gibi orijinal çiçeğini yapmadığım için hiç o riske de girmek istemedim. Bilmediğim için. Ama ona uyacak en güzel böyle olacağını düşündüm. Bu şekilde böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım şöyle alayım. Tekrardan şöyle bakın. Çok kibar. Fotoğrafta aldım. İncilerim arkadaşlar, incilerimi çıkarmayı unutmuşum. Hemen onları çıkaracağım. İğne yardımıyla ve beyaz ip yardımıyla şöyle. Benimkisi şöyle orta boy boncuk yaptığımız, hani bu patik yaptığımızdan değil. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Patik yaptığımızdan değil. Onun bir tık 6 milimlik oluyor galiba. Bir tık büyüğü. Bu şekilde şöyle kenarlardan tutturarak örüyoruz diyecekmişim. Dikiyoruz. Zaten bitişlerinin olduğu yerlere direkt getirerek bu şekilde dikeceğiz. Böylelikle de çok güzel bir süsü elde edeceğiz. Ben yanlara uydurmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir tasarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.